Bajarê ya H D P İzmirê ez we hemiye bi rêzdarî silav dikim û hemû bi xêr hatin ser sera ser çavar hatin. Em her tim roja zor û zehmetî da va hevbûne. Rojê wisa xweş û bi coş pir misî me nabin. Ama îro em ba hevin rû bi rû ne. Em pir kêfxweş in ji bo tevlîbûna we, ji bo coşa we, ji bo hatina we, ji bo xwedî derketina we. Mala we ava ve, keda we ava ve. Em dîsa spas dikin sernava sernavê rêxistinê bajarê İzmirê. Ez ê pir dirêj nekim, hevseroka me yê giştî Mithat Sancar nav me daye. Malbatê me ya Deniz Poyraz, dayikê me Aşîtî jî nav me dane. Ez dîsa xêratina wan dixwazim. Em bi wan re serpiyana piyane dema ku malbatê me, gelê me, dostê me tune bin, em jî tune ne. Ji bo hatine wê îro ez dîsa pir spas dikim. Mala we ve keda we ve ser sera ser çavan re hûn hatin dîsa hûn her hebin serkeftin ya me hemiya re.
Anha jî eş başkanê me Çınar Altan. Kerem ke başkanê hêja.
Değerli eş başkanımız, sevgili yoldaşlar, ailelerimiz, dostlarımız, hepinizi e, H D P İzmir İl Örgütü olarak selamlıyorum. Bu dayanışma yemeğimize, mikrofonla cebelleşiyorum diğer yandan. Bu dayanışma yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Hum bi xeyratın serseran serçavan hat. Bugün burada bu çatı altında yan yana gelmemizi sağlayan ve e, deyim yerindeyse bizim çağrımızı, davetimizi sokak sokak, mahalle mahalle sizlere ulaştıran ilçe örgütlerimize, ilçelerde çalışan, yerellerde çalışan yoldaşlarımıza e, huzurlarınızda bir teşekkür ederek sözüme başlamak istiyorum. Emekleri gerçekten çok büyüktür. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sevgili yoldaşlar, bizleri biz yapan en önemli değerlerden birisi olan dayanışmaya en fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönemden geçiyoruz. İşte karşımızda Bütün varlık nedenini her türlü değeri hiçleştirme üzerine kurmuş örgütlü bir kötülük, bir örgütlü güç duruyor. Ve bu düzenin ve onun eli kanlı bekçilerine karşı bizler onur ve özgürlük, hakikat mücadelesi veriyoruz bir yandan. Diğer yandan da aslında dediğim gibi bizi bir bizi biz yapan bu değerleri, canımız pahasına koruduğumuz ve korumaya da and içtiğimiz bu değerleri büyük insanlık yürüyüşümüzde yeniden hep beraber yeşertmenin mücadelesini veriyoruz. Şimdi işte bugünkü bu dayanışma yemeğimizde de bu değerlerimizi daha sıkı bir biçime büründürmeyi, büründürmenin vesilesi olmasını diliyoruz. Çünkü bize karşı yapılan bu bütün saldırılara karşı sırtımızı yaslayacağımız yegane temel değer işte burada bugün gösterdiğimiz gibi dayanışmamız. Bizler bu dayanışmamızı önümüzdeki dönemde sıkılı bir yumruk gibi dosta da düşmana da göstereceğimiz bir örgütlülüğe çevirmek istiyoruz. Ve buradaki bu bileşenin, buradaki bu toplamın bu dayanışma ruhunu kendi yaşam alanlarına taşımasını diliyoruz. Bundan eminiz. Önümüzdeki dönemi bizler böyle kazanacağız. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Bu dayanışma bizi biz yapan en önemli değerdir. Bunu yükseltmek boynumuzun borcu olsun. Tekrardan sizleri selamlarken partimizi, hareketimizi, büyük mücadelemizi var eden devrim ve özgürlük şehitlerinin, başta Deniz Poyraz yoldaşımız olmak üzere devrim ve özgürlük şehitlerinin anısına saygıyla e, e, eğiliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Anha jî hevserokê me yê giştî Mithat Sancar ji bo axaftina wî na em wî dawetî ew ê ser kursiyê dikin. Kerem ke başkan.
Dayikê me bi rûmet, hevalên hêja, mêvanên ezîz. Ez we hemû bi dilgermî silav dikim, hûn hemû bi xêr hatin ser seran, ser çavan hatin. Değerli annelerimiz, sevgili yoldaşlar, Muhterem dostlar, hepiniz H D P'nin İzmir Dayanışma Yemeği'ne hoş geldiniz. Hepinizi bu davete katılımınızdan dolayı bir kez daha selamlıyor. Bu davete güç vermenizden, dayanışma göstermenizden dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, kongremizi, beşinci büyük olağan kongremizi yeni yaptık ve bu kongreyi çözüm biziz, sözümüz var şiarıyla gerçekleştirdik. Evet, çözüm biziz, biliyoruz. Biz derken elbette en başta partimizi, partimizin emekçilerini, partimize gönül verenleri kastediyoruz ama bundan daha fazlası var bizim içinde. Biz derken en geniş demokrasi birlikteliğini kastediyoruz. Biz derken toplumun ezilen, sömürülen, dışlanan, acıya, adaletsizliğe maruz bırakılan, ayrımcılık yaşatılan bütün kesimlerini kastediyoruz. Çözüm biziz derken bu bizi en büyük sayılara ve en geniş çevrelere ulaştıracak hedefi kastediyoruz. Yani biz ne kadar çok olursak, ne kadar çok çevreyle, ne kadar çok kesimle diyalog içinde, ortak çalışma içinde, birlikte mücadele içinde yürüyebilirsek, işte çözümü de bizler böyle getireceğiz. Neyi çözmek istiyoruz? Biz bu ülkenin on yıllardır içinde bulunduğu kanlı ve kısır döngüyü bitirmek istiyoruz. Evet, yüz yıldır demokrasiyle buluşamamış cumhuriyeti demokratikleştirmek istiyoruz. Emeğin hakkını alacağı onurlu bir düzen istiyoruz. İnançların özgürce yaşanabileceği eşit yurttaşlık temelinde bir anayasal sistem istiyoruz. Bizler bu hedeflere yürürken gücümüzü halktan ve mücadele geleneğinin birikiminden alıyoruz. Saldırılara, kuşatmalara rağmen yolumuza bu güçle devam ediyoruz.
Bu ay Temmuz ayı ve içinde bulunduğumuz hafta acı olayların yıl dönümü aynı zamanda. Biliyorsunuz Suruç katliamının dün yıl dönümüydü. Büyük bir acı ama Suruç'ta katledilenlerin büyük hayalleri vardı. Halklar arasında köprü olmak, kardeşçe dayanışmayla ortak yaşamı örmek için yola çıkmışlardı. Hunharca katledildiler ama düşleri yaşamaya devam ediyor, edecek. Hepsini sevgiyle, minnetle anıyorum ve söz veriyoruz onların hayallerine mutlaka hayat vereceğiz. Dün Zaxo'da bir katliam yaşandı. Savaş politikalarının yol açtığı yıkımlara bir yenisi eklendi. Savaş politikaları bu ülkeyi çökertiyor. Savaş politikaları bu toplumu yokluğa, yoksulluğa, kutuplaşmaya, ayrışmaya sürüklüyor. Ve acılar üretiyor, büyük yaralar açıyor. Zaxo'da yapılan bu katliamı da huzurlarınızda bir kez daha kınıyoruz. Ve orada hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifa diliyoruz ama sadece bununla yetinme, yetinemeyiz. Bu katliamın hakikatinin ortaya çıkarılması ve sorumlularının da hesap vermesi için mücadele yürüteceğiz. Zaxo katliamı aklımıza hemen Roboski katliamını getiriyor. Roboski için adalet mücadelesi on bir yıldır devam ediyor, devam da edecek. Sanılmasın ki bugün adaletsizlik düzeninin muktedirleri bu katliamın sorumlularını koruma altına almakla bu dosyayı kapatmış olsunlar. Hayır, adalet mücadelesi devam edecek. Bakın, iki bin on birde Roboski katliamı yaşandı. Zaxo katliamına benzer başka bir olay bin dokuz yüz doksan dörtte Uludere'nin Kuşkonar ve Koçağlı köylerinin bombalanmasında da yaşanmıştı.
otuz sekiz Kürt köylüsü katledilmişti. Bu yaralar iyileştirilme, iyileştirilmedikçe, bu yaralar sarılmadıkça bu ülkede toplumsal barışı kuramayız. Bu yaraları iyileştirmek için de bizim savaş politikalarından vazgeçmiş bir yeni başlangıca ihtiyacımız var. Savaşa karşı en geniş birlikteliği oluşturmaya ihtiyacımız var. Çözüm savaşta değildir. Çözüm şiddette, güvenlikçi anlayışta değildir. Çözüm diyalogtadır, müzakerededir ve demokratik siyasettedir. İşte çözüm biziz dediğimiz zaman kastettiğimiz, daha da gerilere gitmiyorum, bin dokuz yüz doksan dört iki bin on bir ve şimdi iki bin yirmi iki aynı acıları, aynı yaraları yeniden ve yeniden yaşatan bu zihniyeti değiştirmeyi kastediyoruz. Çözüm bu zihniyeti değiştirmektir. Bu sistemi besleyen politikaları değiştirmektir. Bu politikaları bugün en acımasız şekilde uygulayan bu iktidara hep birlikte dur demek, bu iktidarı birlikte değiştirmektir. O nedenle bizlerin en geniş birlikteliği oluşturmamız sadece politik bir temenni ya da hedef değildir. Bir borçtur. Halklara karşı borcumuzdur, sorumluluğumuzdur. Geleceğe karşı görevimizdir. O nedenle biz çözüm çabamızdan demokratik siyaseti, diyaloğu, müzakereyi hakim kılma mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Ama çözümü bu ülkeye getirebilmek için de büyümek, güçlenmek ve ortak mücadeleyi en geniş kesimlere ulaştırmak gerekiyor. Öyle bir halk gücü oluşmalı ki bu sistem o halk gücünün karşısında devam etme imkanı bulamazsın. İşte çözüm biziz derken elbette savaş politikalarına karşı barışı, inkarcılığa, imhaya karşı demokratik çözümü savunuyoruz ve bunu getirecek güç de biziz, bizdedir. Bunu Bunu söylerken Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu ekonomik buhranın yarattığı çok ağır sonuçları da buna dahil ediyoruz. Evet, yoksulluk yayılıyor, açlık yayılıyor ama bir yandan da bir avuç sermayedarın, bir avuç yandaşın zenginliği artıyor. Bu talan düzenine dur dememiz gerekiyor. Çözüm, emeğin ve emekçinin hakkını aldığı, yoksulluğun adil gelir dağılımıyla düzeltildiği halk için ekonomi politikalarından geçiyor. Savaşa, yandaşa, ranta, ısrafa ayrılan kaynakların halka aktarılacağı bir yönetim anlayışı gerekiyor. H D P bu çözümün sahibidir, savunucusudur. Çözüm bu konuda da biziz. Çözüm başka alanlarda da biziz. Bugün Çeşme'den Datça'ya, geçen sene Marmaris'ten, Milas'tan Bodrum'a yayılan ve ciğerlerimizi yakan yangınlara su olma, onları söndürme konusunda da her yerde vardık, gene varız. Bu anlamda da çözüm için elimizden gelen her şeyi yapacağız, yapmaya devam edeceğiz ama bu talanı, bu yangınların sebebini de ortadan kaldırmakla ancak çözümü sağlayabileceğimizi bilelim. Doğayı bütün, bütün insanlarımızla birlikte yaşadıkları yeri korumak, dereyi, ormanı, suyu, oradaki bütün ekolojik varlıkları korumak için mücadele eden köylüyle, aktivistle birlikte olarak çözümü getireceğiz biz. O nedenle çözüm burada da birlikte mücadeleden geçiyor. Çözüm burada da ortak yürüyüşten geçiyor. Değerli kardeşlerim, bugün burada bulunmak, bu dayanışma yemeğine katılmış olmak, yürüyüşümüzün yayıldığını, yayılmakta olduğunu göstermesi açısından da bizleri sevindiriyor. Ama yetmez. Biz sadece bize yakın olan kesimlerle değil, Sadece bize sempati duyan insanlarla değil, bize uzak kesimlerle de, bize karşı ön yargısı olanlarla da diyalog yolunu aramak zorundayız. Nefreti bu ülkeden söküp atacak çözüm budur. Diyalogtur, müzakeredir. Nefretin en acı örneğini Deniz Poyraz yoldaşımızın katledilmesinde yaşadık. Daha beteri demeyeceğim ama daha da koyu bir nefreti duruşmalarda görüyoruz. Adaletsizlikle nefretin nasıl iç içe geçebileceğini, nefretle hunharca cinayet planlarının nasıl birbirini besleyeceğini duruşmalarda görebiliyoruz. Deniz yoldaş, Deniz Poyraz yoldaşımız bizler için sadece büyük bir kayıp değil, aynı zamanda adalet mücadelesinde asla şaşmamamız gereken bir kutup yıldızıdır. Ona bakarak, o davayı takip ederek, o davada adaleti sağlayacak mücadeleyi büyüterek ona karşı borcumuzun bir kısmını ancak yerine getirebiliriz. Diğer kısmı Deniz Poyraz'ın hayalini kurduğu özgür, eşit bir demokratik cumhuriyet hedefini gerçekleştirmekle yerine getirebiliriz. Acımızı kör öfkeye dönüştürmeyiz biz. Sadece ağıt yakarak siyaset yapmayız. Acılarımıza sahip çıkarız ama aynı zamanda bunları yeniden inşa için bir görev kaynağı olarak görürüz. Bu ülkede yeniden inşayı, yeni başlangıcı, demokrasisi ve barışı getirmek konusunda acılarımız bize görevlerimizi hatırlatır. O nedenle demokratik siyaset mücadelesini en sağlam şekilde ilerletmek ve en geniş birlikteliğe ulaştırmak zorundayız. Evet, bizler bu ülkenin çözüm gücüyüz, bunun farkındayız.
Bu gücü bu ülkenin halklarının, bu ülkenin gençlerinin, kadınlarının, ötekileştirilen, ezilen bütün kesimlerinin onurluca yaşayacağı bir geleceği kurmak için kullanacağız. Evet, buna inanıyoruz. Sizler de inanın. Bu önümüzdeki dönem altı ay, yedi ay, bir yıl hepimizin bir değil bir çalışıyorsak on, on çalışıyorsak yüz kat daha fazla çalışmamız gereken dönemdir. Her kesimle diyalog, değerlerimizi, ilkelerimizi ve hedeflerimizi toplumun her kesimine anlatma çabası, çalışmaları bu dönemde her zamankinden daha önemlidir. Televizyon kanalları bize kapatılabilir, basın bize ambargo uygulayabilir. Evet, özgür basın var. Evet, demokratik iletişim ve kamuoyu için uğraşan çeşitli emekçiler, basın organları da var. Bunlarla da yetinemeyiz. Kapı kapı, sokak sokak, mahalle mahalle, semt semt, şehir şehir, kasaba kasaba çalışmamız gerekiyor. Her birimiz sözümüzün taşıyıcısı, her bir çalışanımız aynı zamanda kamuoyunun aydınlatıcısı olacak. Eğer bu çalışmayı bu inançla, bu kararlılıkla yürütürsek göreceksiniz, çok değil yakın zamanda demokratik dönüşümün yolunu mutlaka açacağız. Bu ülkede büyük barışı sağlayacak demokratik çözümü hayata geçirmenin imkanlarını mutlaka yaratacağız. Emeğin, hakkının teslim edildiği onurluca bir yaşamın kurulduğu geleceğe kapıları mutlaka açacağız. Evet, anahtar güç olduğumuz söyleniyor, biz de kabul ediyoruz. Biz bu anahtar rolümüzü halkların eşit, ortak, onurlu yaşamı için kapalı kapıları açmak amacıyla kullanacağız.
Ve demokratik cumhuriyete, özgür yaşama, barışa giden yolu bu kararlılıkla, bu inançla açacağız. Buna hepimiz mutlaka inanalım. Sadece biz inanmakla yetinmeyelim. Bu inancımızı bize en uzak kesimlere de ulaştıracak yolları mutlaka yaratalım. Bunu başaracağımıza inanıyorum sevgili kardeşlerim. Mutlaka kazanacağız sözü sadece moral vermek için kullandığımız bir slogan değildir. Yürekten inandığımız bir sözdür. Bir yemek dayanışma yemeğinde daha uzun konuşmak doğru olmaz. Sizlerle burada buluşmuş olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum, memnunum. Acıyı bal eyledik sözünün ne anlama geldiğini bizler, başta Kürt halkı olmak üzere bu ülkenin bütün ezilenleri gayet iyi biliyor. Biz acılarımızı yolumuzda yürümenin görev kaynakları olarak göreceğiz. Yaraları saracağız, bu ülkeye büyük barışı getireceğiz, demokratik cumhuriyete giden yolu mutlaka açacağız. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ji bo axaftina hevserokê me Birêz Mithat Sancar em spas dikin.